Adı Suzanay. iki bin yirmi üç yılının yirmi birinci tayı. Doğum tarihi otuz Ocak iki bin yirmi üç. Babası Sonalp, anası Gülaydın. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli santimetre, göğüs çevresi yüz altmış altı santimetre, incik çevresi ise on yedi santimetredir. Bu tayımız bir yaşında doru dişi tay olup, Sürgün Tay, Efkarlı Efe, Kaşemum Kara, Yıldırım İzi, Güldüren Kız, Meltem Kız, Son Başak, Her Daim, Karacabey Şahı ve Öz Oyuncu isimli taylarla babadan, Narlıdere, Göze Çarpan, Hasiba Kız ve Sarsan isimli taylarla anadan kardeştir.